Evden çıkmıyoruz. Tamam mı? Gereksiz dolaşmıyoruz.
Geçiyorlar bak.
Anlatabiliyor muyum? Elzem ihtiyaçlar dışında çıkmıyoruz. Evde kalın. Çıkmayalım. Önemli değil. Araç muayenesi ertelendi. Önemli değil. Evde kalalım. Dikkatli olun siz de.
Oluşturulan uygulama
Örnek verirsiniz galiba. Dikkatli olun.
Da çıkmayalım. Hayatınız her şeyden daha önemli. Sizler için buradayız bizler. Keşke olsa zorunlu olmadıkça çıkmayalım. Şoför bey.
Zorunlu olmadığı müddetçe evden çıkmayalım. Hayatımız daha önemli.
Yalçın abi nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
Sağ ol.
Arkadaşlar bir şey rica edebilir miyim? Şimdi hepimiz şey yapıyoruz da.
Zorunlu olmadığı müddetçe evde kalıyoruz. Dışarıya çıkmıyoruz. Kendi sağlığınız için. Lütfen evde kalın.
Yani çok güzel bir şey yani. Şimdi bizim bilem çocuklarımız evden çıkmıyoruz. Yani. Ben bugün mecbur kaldım çıkmaya yani. Bir alışveriş yapacağız diye çıktım yani ben yani. Yani hükümetimiz çok güzel çalışıyor yani. Polisimiz Allah razı olsun. Hekimler, hemşireler onlardan Allah razı olsun yani. Çok güzel çalışmaları var yani. Çok güzel bir şey. Yeri geldi beni de bölsünler yani. Ben de memnun kalırım yani. İnsan şüphelenmeye başlıyor yani. Acaba bizde de var mı yok mu? İnsan bir tereddütte kalıyor yani.
Esnafım Atatürk Sanayi'de. Tabii genel kontrol edilmesi lazım. Biz de elimizden geldiği kadar sokağa çıkmamaya dikkat ediyoruz. İş yerlerimizi bile belirli saatlerde açıyoruz. Güzel bir şey. Hepimizin sağlığı için gerekli.
Çok güzel buluyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Mümkün oldukça çıkmamak gerekiyor tabii. Yaşlar hele özellikle. Yani ben güzel buluyorum.